Merhaba arkadaşlar, Cumhuriyetin Yüzü sergisine geldik. Yanımızda Borusan Kocabıyık Vakfı Genel Koordinatörü Ahmet Erenli.
Merhaba, günaydın.
Nasılsın? Serginin girişindeyiz şu anda, heyecanlıyız.
Bu Cumhuriyetin Yüzü sergisi, Cumhuriyetimizin 100. yılı için Borusan Kocabıyık Vakfı tarafından İzzettin Çalışlar küratörlüğünde gerçekleşti. Profesör Doktor Haluk Oral tarafından danışmanlığını yürüttüğümüz bir sergiye geldiniz. Bu sergi şu anda gördüğümüz yerden başlıyor ve yaklaşık bir saat süren bir gezimiz olacak. Orada size çeşitli alanlardaki gelişmeleri, tohumları diyeyim daha doğrusu, neler yapıldığını tek tek anlatacağız.
Hemen başlayalım. Buyurun.
En etkilendiğim yer burası, serginin girişi. Çünkü şu sol tarafta gördüğünüz yıkıntılar, harabeler ve yokluğu gerçekten evet biliyorduk ama bunları birebir görünce dehşete kapılıyorsunuz. Düşünün ki sermaye yok Türkiye'de, insan gücü yok, kalmamış, savaşlarda yok olmuş, iğne bile yapılamıyor. Böyle bir ortamda böyle bir Türkiye devralınmış, yeni şeyler katılarak geliştirilmeye çalışılmış. Bana sorarsanız bir mucize yaratılmış.
İlk olarak şeylerden biri.
Tabii ki harf devrimi. En tartışmalı alan burada Dolmabahçe Sarayı'nda gerçekleştirilen harf konferansı. Bu konferans için yayınlanan gazeteler hem eski Türkçe hem de çok hoş bir görüntüsü de var.
Evet, hem Arap harfleriyle hem Türk harfleriyle.
O dönemin okuma yazma oranı %1. O nedenle harf devriminin gerçekleşmesi daha kolay oluyor diye düşünüyoruz.
Şöyle diyor, Başvekil İsmet Paşa Hazretlerinin yeni harflere dair veciz bir hitabelerini müteakip Reis-i Cumhur Hazretlerinin tespit buyurmuş oldukları 3 mühim madde müttefikan tasvip ve kabul edildi. Yani harfler dönmüş ama dil hala...
Dil hala aynı. Nazım Hikmet burada yapay zekayla canlandırıldı. Enteresan, Nazım Hikmet'i canlı olarak <laughs> karşıda görmek. Burada Nazım Hikmet'in yazdığı mektuplar var eşine, arkadaşlarına.
Aslında burada edebiyat dünyası anlatılıyor ama Nazım Hikmet senaryolar da yazıyormuş.
Edebiyat. Sinema senaryoları yazıyor. Bunlar da filme çekiliyor zaten. Şehvet Kurbanı çok meşhurdur.
Evet, evet. Şu ne? Güzel bir grafik o.
Yenilerden 1923 beyaz zemin üzerine konulan tablolar çağdaş eserler ki zaten burada atılan tohumlarla bu çağdaş eserleri yapacak konuma geldik. Burada gördüğünüz mimari de birinci dönem mimari, Türk mimarisi. Burada gördüğünüz gibi biraz Selçuklu etkisi.
Her alanda mimari, edebiyat, resim, müzik, sinema, kültürle ilgili bütün alanlardan örnekler var burada.
Evet, burada Sedat Hakkı Eldem'in bazı çalışmaları var. Aynı zamanda Mimar Sinan, daha doğrusu o zaman Mimar Sinan değil, o dönemin konservatuvar öğrencilerinin yaptığı çalışmalar var. Mimarların yaptığı çalışmalar var.
Geçen gün sokak röportajı yaptık. Bildiğiniz mimar kim diye. 10 kişiden 9'u Mimar Sinan dedi. Sedat Hakkı Eldem kimsenin aklına gelmemişti.
Burada mesela Gezi Parkı var. İnönü Gezisi var. O dönemde Ankara tabii ki tamamen yıkılmış ve yok denecek bir şehir. Onu yenilemesi ve bir başkent haline dönüştürülmesi için yapılan çalışmalar var ki buradaki parklar ne kadar önemli olduğunu o zaman Atatürk görmüş. İlk yaptıkları şey park. İnsanların nefes alacağı yerler.
Bu zor bir sergi. Çok tartışmalı bir konu. Zorlandınız mı?
Yok, hayır.
Yani seçim yaparken tartışmalar olmadı.
Yok, hayır. Hayır, hiç olmadı. Tamamen İzzettin Bey'in özgür Çalışması. Burada Gloria sinemasının koltukları, açılır kapanır tahta sandalyeler.
Şimdiki gibi kırmızı kadife değil yani.
Kadife değil. Tabii ki çok rahatsız olduğunu <laughs> tahmin ediyorum, oturmadık ama <laughs> Sedat Hakkı Eldem'in yaptığı çizimler var ve mobilya çizimleri bunlar.
Evet, onu bilmiyordum. Sedat Hakkı Eldem mobilya tasarımları da yapmış.
Bu masada kendi masası. İnsan alıp götürebilir yani. Çok, <laughs> çok hoşuma gittiğini itiraf etmeliyim. Beyaz zemin üzerine yapılanlar çağdaş eserler. Şapka devrimiyle ilgili yapılan bir yeni çalışma.
Burada ne görüyoruz?
Kostümler var. İnönü Vakfı'ndan aldığımız eserler. Mevhibe ve İsmet İnönü'nün kostümleri yer alıyor burada. İnönü'nün bir bavulu var. Seyahatlerde kullandığı bir bavul. O seyahatlerde giydiği kostümü.
Moda devrimi de oluyor. Her şey devrime uğruyor.
Evet, her şey <laughs> diyorum. Güzel resimlerden biridir. Mevhibe Hanım'ın at bindiği bir resim var. Orada giymiş olduğu kostüm, binici kostümü. O da burada sergide yer alıyor.
Tarihi yazmıyor ama herhalde 30'lar falan mı?
Şuradan bakarsak 47. Burada Atatürk'ün kıyafetleri için çizilmiş bazı modeller bulduk. O modellerden yola çıkarak Atatürk'ün giydiği bir frakın prova sırasındaki temsilini yaptık. Onu koyduk. Müziğe geldik. Burası çabuk gelişen alan çünkü hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmadığı için yeniden kuruluyor ve bir mucize yaratılıp her ne kadar bazı kişiler çok eleştirirler Türk beşleri ki ben hiç katılmıyorum tartışmalara ve konservatuarlar kuruluyor ve bugünkü binlerce sanatçının dünyanın her yerinde Türkiye'yi temsil ettiği bir ortam yaratılıyor.
Çok tartışma.
İsmet İnönü'nün bir cellosu var ki kendisi cello çalarmış.
Ne düzeyde cello çaldığını bilmiyoruz.
Harika olmadığını düşünürüm. İnatçı bir kişiliği olduğu için çok çalıştığına da eminim. Çünkü hep çalarmış.
Şimdi sinemaya geldik, bizim alan. Aslında tabii Osmanlı'nın son döneminde de var bir şeyler ama kadınların da girebilmesi sağlanıyor.
Var. Evet, o dönemde de var.
Aslında Cumhuriyet'in en büyük kazanımlarından biri de o.
10 milyon kişi kalmışız. Kadınlar çalışma hayatına ve hayata katılmazlarsa 5 milyon. Ya 5 milyonla bir şey yapmanız zaten mümkün değil.
Bir de sinemaya sadece erkekler girebiliyormuş.
Evet, sadece erkekler giriyor. O da değişiyor hemen. İlk değişenlerden biri. Gördüğünüz gibi bugüne kadar gelen önemli filmlerden Şehvet Kurbanı. Enteresan bir dergi var. Adı Hollywood. Türkçe yazılmış. Neden Hollywood onu bilmiyoruz ama Türk Yıldızı Cahide de orada.
Şu da ilginç, Abidin Dino'ya senaryo yazdırılmış, 5 dakikada Türkiye diye kısa film yaptırılmış.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan elde ettik. Böyle kısa bir film var ve İpek Film Stüdyolarında yapılmış. İlginç bir film.
1919 yılından görüntüler görüyoruz.
İnsanların bunu görmesi hakikaten gerekli çünkü çok hoş bir film.
Ve bugün sizden daha iyi çektiklerini herhalde. <laughs> Bir Rus yönetmene de film ısmarlanmış, onu da bilmiyordum.
Evet, evet.
Ankara ile ilgili.
Bu da gösterimde.
Aslında Sovyetlerle bayağı yakın Cumhuriyet'in ilk yılları.
Evet, ilk dönemlerde çok yakınız, evet.
Yani afişlere falan da bakılırsa.
Bayağı onlardan etki var.
Burası nedir?
Burası arkeoloji bölümü. Burada gördüğünüz resimlerden biri de Atatürk'ün son döneminde ki orada da yorgun ve hasta gözüküyor zaten. Dolmabahçe Sarayı'nda yaptığı bir sergi. O sergiden birkaç ay sonra da vefat ediyor zaten.
Sadece bildiğimiz popüler kültür alanlarına değil, arkeolojiye de dahil oluyor. Sıfırdan bir ülke kurma macerası.
Hiçbir şey yok. Dediğim gibi iğne bile yapamıyoruz. Oradan şu günkü halimize hep Bu atılan tohumlar sayesinde geliyoruz. Atatürk'ün Hitit sergisi Dolmabahçe Sarayı'nda yapılan.
Zor mu bu kaynaklara ulaşmak?
İzzettin Bey ve Haluk Bey kendi kaynaklarını kullandılar. 47 kişi ve kurumdan ödünç aldık diyeyim.
Sergi Haziran'a kadar açık olacak. Galataport'ta O2'de izleyebilirsiniz. Burada da dergiler.
Akbaba dergisi tabii çok meşhur. Dönemin çok iyi durumdalar.
Fakat ne kadar iyi korunmuş ya, yeni gibi. Ama insan açıp okumak istiyor.
Değil mi?
Okuyamıyor.
<laughs> İşte maalesef.
Dokunalamıyor değil mi? Samsun'daki meşhur heykel 1931'de Avusturyalı bir heykeltıraşa yaptırılmış.
Viyana'da çekilmiş, daha Türkiye'ye gelmeden önceki görüntüsü.
Bu da çok görülen bir şey. Önce yabancılara yaptırılıyor ki
Ama bu yaptırılırken aynı zamanda tabii birçok genç de yurt dışına yollanıyor ve onlar Batı'da heykel alanında eğitim görüyorlar. Burada çağdaş bir esere bakıyorlar Atatürk'ün bir sergi gezisinde.
bir asker için alışılmadık bir ilgi.
Çok İlginç bir büst diyeyim. Bu bir esasında kupa. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin 10 Haziran 1928 yılında yaptığı iki maç. İlk önce 3-3 berabere bitiyor. İkinci maçı ise Galatasaray 4-0 kazanıyor ve kupayı, daha doğrusu kupayı değil, <laughs> bu büstü alıyor ve müzesine götürüyor.
Bu büstü alanında beli o gün kırılıyor. <laughs> Resimlere geldik. Yani bir resim geleneği var tabii Osmanlı'da.
Var.
Demin gördüklerimiz geç Osmanlı, erken Cumhuriyet'ti fakat sonra değişiyor yani. Abidin Dino burada görüyoruz. Daha dünyadaki akımlara entegre oluyor. YouTube'da beni Anadolu'yu bilmemekle suçluyorlar. Cumhuriyet dönemi de bunu düşünmüş ve sanatçıları alıp bütün Anadolu'yu gezdirmişler. Burada da onun haritasını görüyoruz.
Evet, bu harita çok güzel bir harita. Bütün sanatçıların gittiği ve çalışmalarda bulunduğu bölgeleri gösteriyor. Bu çok hoşuma gitti benim.
Yurt gezisi başlığıyla.
Ressamlar var, ülkeyi baştan sona.
İşte belki 100 yıl sonra YouTuber İlker Canikligil de yazacak. Şurada da benim şahsen çok sevdiğim bir şey var.
Bu hepimizin çok beğendiği bir çalışma. Shepard Fairey diye Atatürk'ün 2005 yılı yapımı. Çok, evet.
Obama'yı da yapmıştı hatta bilirsiniz.
Hemen yanında da Bedri Baykam'ın çok güzel bir eseri var. Burada Avni Arbaş'ın çok güzel çalışmaları yer alıyor. Özellikle şu kara kalem çalışması beni çok etkiliyor.
Cumhuriyetin Yüzü sergisini Ahmet Bey bize gezdirdi. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok özenli bir iş yapmışsınız.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Haziran'a kadar Galataport'ta görülebilir.
Şu ana kadar 20 bini aşkın izleyiciye ulaştık. Bunun içinde çok ciddi oranda gençler ve öğrenciler var ve bunun içinde çalışmalarımız devam ediyor.
Bu arada ücretli değil galiba.
Hayır, ücretli değil, pazartesi hariç 11 ile saat 8 arasında rahatlıkla gezebilirsiniz.
Bedava olması da ayrıca sevindirici. Cumhuriyetin Yüzü sergisine herkesi bekliyoruz. Z kuşağı özellikle bedava olduğu için zaten gelebilirsiniz. Görüşmek üzere.